Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdüler. Börnüme vurdular, börnüm ağrıyor, börnüme vurdular, börnüm ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. Ne, no, no, ne, no, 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 ne, no, no. Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdüler. Börnüme vurdular, börnüm ağrıyor, börnüme vurdular, börnüm ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. Ne, no, no, ne, no, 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 ne, no, no. Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdüler. Börnüme vurdular, börnüm ağrıyor, börnüme vurdular, börnüm ağrıyor.